Selim yokken sizle sohbet etme kararı aldım. Şizofren günlükleri bir. Ya şöyle, e, yani istemeyen hikaye atlayabilir. E, genelde çok olumlu geri dönüşler alıyorum ve bana da moral oluyor. Ama e, hem bir şey denemek istiyorum hem de böyle nacizane bir iki tane önerim olacak. Tabii ki gezi üzerine öneriler olacak. Öyle. E, şöyle, şimdi biz Selim'le birlikteyken işte böyle inceden laf sokmaya kalkan insanlar oluyordu. İşte hep yurt dışı geziyorsunuz, hep yurt dışı, hep yurt dışı. Hiç yurt içi yok falan böyle. Ondan sonra hocam biz otuzlu yaşlarımızda yurt içini bitirdik zaten. Yani şöyle, hani böyle özentimisine getirmeye çalışıyor ama e, bir hakkın gezdik ve öyle bir gezdik ki yani mesela İstanbul'u hani böyle işte vapur saatlerini çıkarak, müze açılış kapanış tarihlerini çıkarak o şekilde e, ciddi bir rotayla gezdik. Ve işte e, ne denir ona, İstanbul'undan e, Şanlıurfa'sına, yok işte Karadeniz'den Kapadokya'sına, yok Bursa Ulu Camii'nden Selimiye Camii'ne, Edirne'ye kadar. Yani aklınıza gelebilecek turistik neresi varsa pek çoğunu bitirdik. Hatta Selim arazi görevine de çıktığı için ülkenin en ücra yerlerine bile gitti. Yani onun gitmediği bir şehir kalmadı diyebilirim. Benim bir iki aklımda kalan yer var. Mesela Mardin bir türlü nasip olmadı, gidemedim. Hakkari'yi çok merak ediyorum gibi. Onlar da rotamızda ve tabii ki de olursa illaki videomuz olacak yani. Ee, ama asıl benim söylemek istediğim şey şu. Şimdi bak, bunu milliyetçi bir söylemle söylemiyorum. Bu ülke gerçekten gezmek için harika. Yani tarih var, doğa var, kayak var, deniz var. Aklınıza gelebilecek talan ettiğimiz halde her şey var. Hakikaten gezerken çok keyifli bir ülke. Gezmediyseniz gezin. Ama <laughs> şöyle, ama cümleme devam ediyorum. E, nacizane önerim şuydu. Hatta benim bile pişman olduğum bazı şeyler var. E, gençken, yani gençliğiniz <laughs> varken, e, enerjiniz varken e, olabildiğince uzak yerlerden başlamak lazım. Yani atıyorum Machu Picchu'ya e, altmış beş yetmiş yaşında da gidebilirsiniz ama muhtemelen tansiyon hastası olacaksınız. Ne bileyim işte şekeriniz olacak. Yok dizim ağrıyor, belim ağrıyor diyeceksiniz ki bizim şu anda bu yaşta ağrıyor. Dolayısıyla uzak yerlere, yani ülke kaçmıyor, ülke burada zaten. Gerçi bu ülke özelinde ne kadar doğru bilmiyorum. Yani mesela iyi ki Hatay'a gitmişiz, artık Hatay yok, geçmiş olsun. Yani isteseniz de göremeyeceksiniz. Hani bu ülke özelinde bunu düşünebiliriz. Ee, ama e, dediğim gibi olabildiğince zordan başlayarak bu işe girmelisiniz.
Şimdi beni böyle linç edenler olacak muhtemelen. Hani millet evini zor geçindiriyor. İşte sen gezmeden bahsediyorsun. Hani hiçbir şeyin farkında değilsin falan. Tabii ki de farkındayım. Ve ne yazık ki farkındayım. Bir defa bir, yani ben bunu şey için çekmiyorum. Ee, kıt kanaat geçinenlere öneriler değil tabii ki bunlar. Ondan sonra ikincisi de e, bence biraz niyetle alakalı. Hakikaten niyetiniz varsa bir şekilde imkan yaratılıyor. Bunu şuradan biliyorum. İşte mesela bir iki arkadaşım var. E, dedi ki ya ben hani beş yıldızlı otele e, para veremeyeceğim. Tutup da bir yüz bin lira bayılamayacağım. Onun yerine kamping yaptık. Çok da keyif aldık çocukla çocukla. Yani şunu demek istiyorum. Gayet de keyif alınır. İstenilince şartlara göre imkan da yaratılıyor. Ee, bunu söylemek istiyorum. Bir de yani dünyadaki en büyük gezginlere bakın. Adam ne yapıyor yani? Nasıl geziyor? Ya tutup da siz şöyle bir gezgin gördünüz mü hayatınızda? İşte Four Seasons'ta muhteşem bir manzarayla güne başladı falan. Öyle bir şey yok. Bu adam zaten parası var, geziyor. Asıl gezgin olan adam sırt çantasını alıyor. Otostop çekerek geziyor. Yani ya da ne bileyim e, mesela bak bu gezi kitaplarında okumuştum. Yatırım <laughs> tavsiyesidir dermiş. Şöyle e, mesela adam yani gezginin bir, bir tanesi e, arabasını satmış ve o sattığım arabayla otuz tane ülke gezdim diyor. Yani evet arabamdan fedakarlık ettim ama karşılığında da müthiş anılar biriktirdim. Çok süper zaman geçirdim diyor. Yani bu da bir yöntem ki hatta şu sıra araba konusunda çok dertliyim. Yok lastiğiydi. Şimdi Selim gitti, hepsi bana kaldı. Lastiğiydi, yok bir servisiydi, bilmem nesiydi. Hani düşününce bir taksiciyle anlaşıp yani arabayı satma fikri de hiç uzak gelmiyor bana dermişim. Anne sen bu kısmı duyma. Şakayı da ciddiye alma. <laughs> Velhasıl e, işin özeti e, yani biraz hani öne çekin dememin nedeni de şuydu. Hani gezmek için. E, hem hani sadece yaşlılık değil aynı zamanda da bir hayat tecrübesi. Yani bunu ne kadar erken yaşta edinirseniz o kadar iyi. E, yani sonuçta bu da bir, bir nevi bir yatırım yani öyle bakmak lazım. Ya bir de mesela ülke olarak kafayı yemek üzereyiz ya. <laughs> Yani bu gerçekten bir antidepresan gibi bir şey yani hakikaten. Yani çok yakında bir saatlik bir mesafeye bile gidip şöyle hava almak, yani bir orman yürüyüşü bile bence çok şey fark ettiriyor. Ee, o yüzden evlere kapanmayın. Sizi öpüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Ne kadar dikkat alırsınız bilmiyorum. Bu güzel sohbet için teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki ben bir gece kuşu olarak yatmıyorum. Ee, böyle linç etmek isteyen <laughs> D M'den atsın. Görüşürüz. Bye.